Devasa, gezegen katili, asteroid, dünyaya yaklaşıyor ve dramatik iklim değişikliğine neden olabilir. Son 125 yılın en büyük, tehlikeli olabilecek asteroidlerinden biri olan devasa bir gezegen katili, asteroid, dünyaya çok yakın bir mesafeden geçmeye hazırlanıyor. Bu uzay kayası, 2011 UL21 olarak adlandırılıyor ve Everest Dağı büyüklüğünde. Gökbilimciler, asteroidin dünyaya çarpması durumunda dramatik bir iklim değişikliğine yol açabileceği konusunda uyarıyorlar. 2011 UL21, 17 Ekim 2011'de Arizona'daki Catalina Sky Survey projesi tarafından keşfedildi. O zamandan beri, gökbilimciler asteroidin yörüngesini izliyor ve dünyaya olan potansiyel tehlikesini değerlendiriyorlar. Yaklaşan yakın geçiş, 8 Eylül 2024'te gerçekleşecek ve asteroid dünyadan yaklaşık 1,5 milyon kilometre uzaktan geçecek. Bu, Ay'a olan uzaklığın yaklaşık 4 katı. Gökbilimciler, 2011 UL21'in dünyaya çarpma ihtimalinin çok düşük olduğunu söylüyor. Ancak, bu boyutlarda bir cismin çarpması yıkıcı sonuçlara yol açabilir. Asteroidin dünyaya çarpması, küresel bir yangına, yaygın yıkıma ve kitlesel yok oluşa neden olabilir. Etkisi, nükleer bir savaştan bile daha şiddetli olabilir. Gökbilimciler, 2011 UL21 ve diğer potansiyel olarak tehlikeli asteroidleri izlemek için çalışıyorlar. Ayrıca, asteroidlere sapma veya yok etme yeteneğine sahip uzay gemileri geliştirmek için araştırmalar yürütüyorlar. Bu devasa asteroidin yaklaşması, dünyanın uzaydan gelen tehditlere karşı ne kadar savunmasız olduğunu hatırlatıyor. Yaklaşık 7500 fit, 2300 metre genişliğindeki bu asteroid, gezegen katili olarak biliniyor ve çarpması halinde küresel bir felakete yol açabilir. Neyse ki, 27 Haziran'daki yakın geçişte asteroid dünyaya çarpmayacak ve Ay'ın 17 katından daha uzak bir mesafeden geçecek. Gökbilimciler, 2011 UL21'i güçlü teleskoplarla gözlemlemeyi ve yörüngesini daha hassas bir şekilde belirlemeyi planlıyor. Bu sayede, asteroidin gelecekteki dünyaya olan yakınlıklarını daha iyi tahmin edebilecekler. 28 ve 29 Haziran tarihlerinde, 2011 UL21 dünyaya en yakın konumunda olacak ve bu tarihlerde iyi bir teleskop kullanan gökyüzü meraklıları asteroidi görebilecek. Avrupa Uzay Ajansı, ESA, bu asteroidin bilinen tüm dünyaya yakın nesnelerin %99'undan daha büyük olduğunu söylüyor. 2011 UL21, 2089 yılında dünyaya tekrar yaklaşacak ve gezegenimizin 2,7 milyon mil, 4,3 milyon kilometre yakınına gelmesi bekleniyor. Bu da, 2024'teki kadar yakın olmasa da, yine de dikkatle izlenmesi gereken bir durum. Yaklaşık 7500 fit, 2300 metre genişliğindeki bu asteroid, gezegen katili olarak biliniyor ve çarpması halinde küresel bir felakete yol açabilir. Neyse ki, 27 Haziran'daki yakın geçişte asteroid dünyaya çarpmayacak ve Ay'ın 17 katından daha uzak bir mesafeden geçecek.
2011 UL21, Apollo sınıfı bir asteroid. Bu isim, destansı yolculuklarıyla tanınan Yunan tanrısı Apollon'dan geliyor. Gökbilimciler, aylardır bu asteroidi yakından takip ederek potansiyel tehlikesini inceliyorlar. Potansiyel olarak tehlikeli asteroid terimi, Dünya'ya 7,6 milyon mil, 12,3 milyon kilometre yakına gelebilecek ve 460 fitten 140 metre daha büyük olan küçük gezegenleri ifade eder. 2011 UL21, aynı zamanda kıta ölçeğinde hasara neden olabilecek ve çarpma anında önemli iklim değişikliklerine yol açabilecek kadar enkaz üretebilecek bir gezegen katili olarak da sınıflandırılıyor. Uzmanlar, bu kategorideki bir asteroidin en az önümüzdeki 1000 yıl boyunca dünyayı etkilemeyeceğini tahmin ediyor. Gökbilimcilerin ve uzay ajanslarının çalışmalarını desteklemek ve uzay araştırmalarına yatırım yapmak, gelecekteki asteroid tehditlerine karşı korunmamız için çok önemlidir.